Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sürekli yaptığım kaymaklı bazlama tarifimle geldim. Gerçekten çok güzel oluyor. Kahvaltı sofralarınıza da çok yakışacağını düşünüyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak yoğurma kabıma marketlerde satılan bir kutu kaymak, hemen o kaymağımı ekliyorum. Dibine de ılık su ekliyorum. Dibinde kalanları da güzelce temizledikten sonra yoğurma kabıma ekliyorum. Kaymağı yoğurma kabıma tamamen ekledikten sonra üzerini su ile dolduruyorum. Toplamda üç bardak ılık su kullandım. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz elli mililitre. Hemen bir paket mayamı da elimle ufaladıktan sonra karışımıma ekliyorum. Bir yemek kaşığı toz şekerimi de ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Kaymağın ve mayanın tamamen erimesine gerek yok. Zaten yoğurduğumuz zaman hepsi birbiriyle güzelce özleşecektir. Ama bir süre karıştırdıktan sonra bir miktar un ekliyorum. Unumu ekledikten sonra kaşık yardımı ile yoğunlaşıncaya kadar karıştıracağım. Yoğunlaştıktan sonra elimdeki kaşığı çıkartacağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuz yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ele yapışan yumuşak bir hamur yoğuracağız. Unumuzu azar azar eklemeye özen gösterelim. Toplamda sekiz bardak un kullandım. Sizler kontrollü ekleyin. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Ele yapışan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Çok güzel yoğrulmuş bir hamur olması gerekiyor. Hemen hamurum yoğunlaştı. Elimdeki kaşığı çıkartacağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hemen kaşığımı çıkarttım. Çok az un ekledim. Hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumu toplamda bir beş altı dakika kadar yoğuracağım. Sizler de mutlaka beş altı dakika kadar yoğurun. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız bazlamalarınız da o kadar güzel olacaktır. Hamur işleri tariflerine başlamadan önce hamurunuzu güzel yoğurmakla başlayın ki yaptığınız hamur işi hem lezzetli olsun hem de istediğiniz şekillere kolay bir şekilde e, girebilsin. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamuruma un eklemesi e, yapmayı birazdan bırakacağım. Çünkü kıvamı yumuşak bir kıvam olması gerekiyor. Daha sonra bir e, kahve fincanı kadar sıvı yağım var. Hemen onu da ekleyeceğim. Hamurumu onu ekledikten sonra da iki üç dakika kadar yoğuracağım. Daha sonra hamurumu mayalama işlemine bırakacağım. Mayalama işlemi odanın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. iki üç katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Hemen hamurumu sıvı yağını da ekledikten sonra birkaç dakika kadar yoğuruyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı fikirleriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Hemen hamurumu istediğim kadar yoğurdum.
Toparladıktan sonra üzerine temiz bir poşet geçireceğim. Daha sonra kalınca bir bezin içerisine saracağım. Bu şekilde e, yoğurma kabımın tamamen dolmasını bekledikten sonra kullanacağım. E, sizler de yoğurma kabınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hamurunuz iki üç katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Hemen hamurum çok güzel mayalandı. E, hamurumu tezgahıma aldım. Hemen üzerindeki poşeti çıkartıyorum. Sıvı yağ ile yoğurduğum için poşetime hiçbir şekilde yapışmadı. Hemen elimle sıyırdım. Daha sonra hamurun havasını alıyorum. Hamurun havasını almayı lütfen ihmal etmeyin. Eğer hamurun havasını almazsanız e, hamur işi tariflerinde e, mutlaka maya tadı ve maya kokusu alırsınız. O da hiç hoş olmaz. O yüzden e, lütfen e, hamurun havasını almayı ihmal etmeyin. Hemen hamurun havasını aldıktan sonra hamurumu tezgaha alıyorum. Tezgahıma bolca un serptim. Hamurumu yavaş el hareketleriyle toparlamaya çalışıyorum. Toparladıktan sonra da hamur kartı ile göz kararı parçalara ayırıyorum. Toplamda on iki parçaya ayırdım. Fakat on iki beze elde ettim. Çünkü normal boyutta yapmayı düşündüm. Çok küçük boyutlarda hazırlamadım. Sizler dilediğiniz boyutlarda, dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Hemen üzerine bolca un serpiyorum. Çünkü bu şekilde hamurumun elime yapışmamasını sağlıyorum. Hemen biraz unladıktan sonra hamur kartı ile göz kararı bölüyorum. Hemen böldükten sonra bezelerimi hazırlayacağım. Bezelerimi on beş dakika dinlendirdikten sonra açma işlemine başlayacağım. Bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Undan destek alarak hazırlamanız gerekiyor. Çünkü gerçekten çok yumuşak bir hamur oldu. Bunu zaten sizler de videodan da anlayabilirsiniz ne kadar yumuşak olduğunu. Bezelerimi hazırladıktan sonra hemen üzerini bir mutfak bezi ile örtüyorum. Bu şekilde on beş dakika dinlendirdikten sonra bezelerimi açma işlemine başlayacağım. Bezelerimi açma işlemine başlarken ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak açma işlemine başlayacağım. Çünkü eğer son yaptığım bezelerden başlarsam ilk yaptığım bezeler çok fazla yayılacaktır. O yüzden lütfen buna da dikkat edin. Hemen ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak elimin üzerinde yavaş yavaş parmaklarımla açıyorum. Dilerseniz merdane yardımı ile de açabilirsiniz ama bu şekilde açmanız sizler için daha kolay olacaktır. Çok az un kullanabilirsiniz. Elinizi çok az una batırabilirsiniz. Hemen elinizin üzerinde bu şekilde açabilirsiniz. Genelde bu tarz tarifleri ben hemen elimle açıyorum. Sizler de nasıl rahat ediyorsanız o şekilde açabilirsiniz. Ben genelde pişiyi de elimle açıyorum. Hemen hamurumu sizlere yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel bir hamur oldu. Hemen istediğim şekle girebiliyor. Hemen hamurumu tekrardan açıyorum.
Her ne kadar baloncuğuma kıymak istemezsem de hemen onu da mecbur e, düzeltiyorum. Elimle bir süre bu şekilde düzelttikten sonra ilk açmış olduğumdan başlayarak e, pişirme işlemine geçeceğim. beş tane hazırladıktan sonra hemen pişiriyorum. Daha sonra e, sonuncuyu pişirirken de bir dört beş tane daha hazırlıyorum. Çünkü hazırlama aşaması gerçekten hemen oluyor. Birkaç saniye içerisinde bu şekilde hazırlıyorum. Kısımları çok fazla hızlandırmadım zaten. Hemen tavamı ocağın üzerine aldım. Fırça yardımı ile çok az yağ sürüyorum. İsterseniz sürmeyebilirsiniz. İlk bazlamamı tavama aldım. Elimle biraz düzelttikten sonra pişirme işlemine başlıyorum. Pişirme işlemini ben orta ateşte yapıyorum. Ara ara kısıyorum. Ara ara tekrar orta ateşe getiriyorum. Bu şekilde içinin de güzel pişmesini sağlıyorum. Sizler de bu dengeyi kendi ocağınıza göre, tavanıza göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü kalın tava kullanırsanız işlem daha uzun sürecektir. O yüzden bir tane bazlamanızı pişirdikten sonra onun kontrol ettikten sonra diğer bazlamaları da ona göre pişirebilirsiniz. Hemen birkaç kez çevirerek bazlamamı bu şekilde pişiriyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. İsterseniz malzeme listesini oradan kontrol ederek tarifimi yapmaya başlayabilirsiniz. Hemen pişirirken çok az tereyağı sürdüm ilk yaptığıma. Benim kızım hamur işini çok sevdiği için başımda bekliyor. O yüzden hemen onun için tereyağı süreceğim. Daha sonra vereceğim. Onlar üç kardeş birlikte yiyecekler tabii. E, tabii ki de bu onlara yetmeyecek. E, ben birkaç tane bu şekilde hazırlıyorum. Onlar ilk yaptıklarımı yiyorlar. E, hemen e, bir tane daha bazlamamı tavama aldım. Tavama çok az yağ sürüyorum. Üzerine sürmenize gerek yok ama hem tavanız bu şekilde zarar görmez hem de bazlamalarınız daha güzel pişer. Bazlamaları pişirirken çok harlı ateşte pişirmeyin. Hemen altı üstü kızarır. Ortası da hamur kalır. Ara ara orta ateşte, bazen kısık ateşte bu şekilde yavaş yavaş bazlamalarınızı pişirin. Çok da yavaş pişirmeyin. Bu sefer de bazlamalarınız kuruyabilir. O şekilde de çok lezzetli olmayacaktır. Dediğim gibi ben bazen orta ateşte, bazen de kısıyorum. Bu şekilde içini dışını güzelce pişiriyorum. Hemen pişirirken tereyağı sürüyorum. Dilerseniz en sonda da tereyağını sürebilirsiniz. Dondurucuya kaldıracaksanız sürmenize gerek yok. Dondurucudan direkt fırında ısıtıyorum. Daha sonra tereyağını sürüp o şekilde çayla tüketiyoruz. Gerçekten kaymaklı olduğu için çok lezzetli oluyor.
Dilerseniz kaymak yerine margarin veya tereyağı da kullanabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. E, mutlaka denemelisiniz. E, bu tarifime bir şans verin diyorum. E, gerçekten çok beğeneceğinize eminim. Çok lezzetli ve çok e, kolay bir tarif. Çok anlaşılır bir tarif. E, gerçekten çok severek yapıyorum. Benim çocuklarım da ayıla bayıla yiyorlar. Gerçekten çok seviyorlar. Umarım siz de yaptığınız zaman çocuklarınız ve sizler çok beğenirsiniz. Tariflerimi güvenle deneyebilirsiniz. Gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Beğenmediğim hiçbir tarifi kanalımda yayınlamıyorum. O yüzden tariflerimi denedikten sonra da o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabım bahar alt tire mutfaktaysa ben Instagram hesabını daha önce açtığım için orada da birçok tarifime ulaşabilirsiniz. Tariflerimi güvenle deneyebilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada ben videomun sonuna gelmek üzereyim. Bir tarifin, bir videonun daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka ama mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz kanalıma şu anda ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Yanındaki bildirim zilini açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Ayrıca videomu sevdiğiniz kişilerle de paylaşabilir. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah